Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, hayatımızda önemli değişim dönüşümlerin arifesinin de olduğu yine önemli bir gündeyiz. Ağır hareket eden gezegen geçişleri hayatımızda e, uzunca sürede etkisini içinde barındıran enerjileri barındırdığı için e, her birimiz adına önemli bir pazar günündeyiz yine sevgili dostlar. Ayın Satürn'le oluşturacağı uyumsuz bir atmosferle güne başlıyoruz. Ay İkizler Burcu seyrindeyiz. Demek ki bugün iletişim bizler için yine çok fazlasıyla ön planda ama bazı gecikmeler, blokajlar, engeller yaşayabileceğimiz de bir günün böyle e, ilerleyen saatleri olacak sabah saatlerinden itibaren. Fazlasıyla hayatımızda gecikmeler yaşayabileceğimizin, iletişimle ilgili problemlerin bizleri etkisi altına alabileceğinin farkında olalım. Bu gece üç sıfır üç elli altıda artık Plüto Kova burcundaki seyrini başlattı sevgili dostlar. Ve hayatımızda artık silsileler halinde çürümüş olan her yapının kopabileceği bir dönemdeyiz sevgili dostlar. Ve yirmi beş Ocak tarihinde geç-, gerçekleşecek de bir aslan dolunayı enerjisi var üzerimizde hakim. Çok ciddi enerjiler barındırıyor bugünler içinde. Birçok videoda da bahsettiğim gibi hani yer kürenin etkilenmesi gibi doğal olarak bizlerin de eterik bedenlerinin, enerji alanlarının etkilendiği bir dönemdeyiz. Bu süreç içinde bakın, e, burun kanamaları aktif olabilir, çarpıntılar yaşanabilir göğüste, hani daralma, aritmi, ritim bozukluğu gibi sinirsel hastalıklar, Allah korusun felç gibi durumlar, inme inmesi gibi durumlar fazlasıyla olasıdır. E, bu enerjilere odaklanmakla birlikte hayatımızda e, güneş bizim ruhumuz, üst benliğimizdir aynı zamanda. Ruhsal olarak da kendimizi e, mümkün olduğunca yukarıda tutmaya özen gösterelim. Bizleri alaşağıya eden, hayatımızda sorun e, oluşturan insanlarla e, teşkil eden iletişim dilinde bizi e, enerjisiyle, bakışıyla e, alaşağıya etmek isteyen kişilerden uzak durmak çok daha e, enerji, eterik bedenlerimizin enerjisini korumak e, adına çok doğru olacaktır. E, ve bu süreç içinde özellikle dediğim gibi sabah akşam hani Ayetel Kürsü'yü, bol sadakayı da hayatımızdan eksik etmeyelim sevgili dostlar. Ciddi anlamda bakın bunu bugün hissetmeyebilirsiniz. Bana demeyin yirmi bir Ocak'ta, işte yirmi beş Ocak'ta benim hayatımda bir dönüşüm olmadı diye. Ee, şöyle bir dönün, geçmiş dönemlerinize bakın hayatınızda. Değişim dönüşüm kaçınılmazdır. Geçen videoda da bahsettiğim gibi sizlere e, Plüto Oğlak seyrindeyken mesela değişen ne oldu? Sistemler oldu. E-Devlet gibi bir sistem girdi hayatımıza. Demek ki teknolojik anlamda hayatımızda çok ciddi e, dünya genelinde gelişmelere e, tanıklık edeceğiz. iki bin yirmi dört yılı videomuzu buyurun dinleyin sevgili dostlar. Yapay zekaların çok daha ortaya e, fazlasıyla çıkabileceği bir dönem.
Bu, bu hayatımızda astrolojik açıdan da gerçekten özel bir e, döngünün de başlangıcı olacak sevgili dostlar. Demek ki dünyada güçler, dengeler el değiştiriyor sevgili dostlar. Her seferinde söylediğim gibi fazlasıyla toplumsal konular da demek ki bizler için ön planda olacak. Bu insanlık alemi olarak yaşadığımız bu koloniye bir düzen gelmesi için tabii ki bir kaos da gereklidir. Türkiye haritasında da bu kavuşum enerjisinin, Plüton'un burç değiştirme enerjisinin sekizinci evde, yani Hades'in evinde. Bunu da iki bin yirmi üç yılı videolarımda bolca konuştum, anlattım sevgili dostlar. Umuyorum bir kez daha değişim ve dönüşümü acı bir bedel ödeyerek e, yaşamayız hayatlarımızda. E, sistemlerin değiştiği, e, ekonomik, bakın politik, kültürel, toplumsal konular, teknolojik konular çok fazlasıyla değişime uğrayacak bu zaman içinde. E, demek ki bireysel ve kolektif olarak büyük değişim ve dönüşümlere adım attığımız bir zamanın içinde olduğumuzun farkında olalım. Bugün ayrıca Güneş'in yönetimi altında olduğumuz bir gündeyiz. Güneş bizim ruhumuz, üst benliğimiz değil mi? O zaman Ay ve Kiron arasında akşam saatlerinde gerçekleşecek e, uyumlu bir atmosfer olacak. Demek ki sağlık konularımız, şifa konularımız, şifamıza odaklanabilmek e, bizler için çok daha güzel olacak. E, böyle değişim dönüşüm içeren bir zamandaysak artık geçmiş yaşanmışlıklarımızı bakın e, affetmek, geçmişi kapatmak, e, ileriye yönelik plan ve projelerimize odaklanmak, e, mucizelerin her zaman bizimle olduğunun farkında olmak, kendimizin de bir mucize olduğunun farkında olmak. E, aynı zamanda bakın bir terapist edasında olabiliriz. Yardıma ihtiyacı olan sevdiklerimizin yanında da çekinmeden yardım olabileceğimiz bir zamandayız. Ruhsal şifamıza odaklanıyorsak o zaman bunun içine bir meditasyonu koyabiliriz, dua çalışmalarımızı koyabiliriz. Hani namaz kılmak da sonuçta meditatif bana göre. Ee, böyle Rab'le buluşmak için Güneş-Plüto kavuşumunun, Plüton'un kovaya geçiş seyrindeyiz. Bakın Güneş e, sistemin başıdır sevgili dostlar. Güneş sistemin patronudur. E, giriftine bakarsanız bir daire ve içinde bir noktacık vardır. İşte senin etrafındaki sonsuz o nurlu alemin içindeki varlığını, özünü, e, ruhsal misyonunu keşfetme zamanı olsun her birimiz için hayatımızda. E, gerçekten bir iki yüz kırk dokuz iki yüz elli yıl sonra tekrar Plüto Kova seyrine gelecek ve bizler bu dünyada olmayacağız. E, ruhsal anlamda da sıçramamız, sıçramalar yaşamamız gereken bir dönem olduğunun ben e, altını çok net e, çizmek isterim.
Bu süreç içinde hayatta bir şeyler gelebilir, krizle de değişim gelebilir ama unutmayın her krizde herkesin hayatında bir fırsat da getirebilir. Burada tabii ki bireysel doğum haritalarınızın vaadini, potansiyelini bilmek çok önemlidir. Dediğim gibi hangi odacıktan alıyorsunuz? on iki odacık olarak düşünürsek göksel, e, zodyak çarkını nereden alıyorsunuz? Diyorum Türkiye sekizinci evde. Eh, bir kere demek ki krizler, bazı değişim ve dönüşümler zamanı. iki bin yirmi üçte de birçok posta yazdım. iki bin yirmi dört özellikle ilk çeyreği geçtikten sonra Türk halkı için büyük bir uyanıştır sevgili dostlar. Uyanışın başladığı evrelere doğru ilerleyeceğimizin sinyallerini alabileceğimiz olaylar gelebilir. Özellikle Nisan ayından itibaren. Şimdi haritanızda nereden alıyorsunuz? Doğum natal haritanızda bu hangi kişisel gezegeninizde nasıl bir açısal bağlantıda, yüz yirmilik mi yapıyor, kare mi yapıyor, karşıt mı yapıyor? Onun için, e, hani burç yorumları evet yapıyoruz ama burada daha çok bireysel haritanın vaadidir ortaya çıkacak. Hangi alanda değişimler, dönüşümler geliyor, çürümüş yapılar ku-, e, atılıyor. Nerede yeniden tekrar yapılanıyorsunuz, nasıl güçleniyorsunuzu bunlar sizin bireysel haritanızda saklı potansiyellerdir. Bireysel haritanızda böyle güçlü değişim ve dönüşümlerin yaşandığı koç terazi aksı tutulmalarını da deneyimlediğimiz bu süreçte acaba nasıl etkiler alacağınızı da merak ediyorsanız bunun için bireysel doğum harita danışmanlığı almak isterseniz akademimizin asistanı Sedef İzmirli Hanım'la da irtibata geçebilirsiniz. Gerçekten farkındalıklarımızı arttırma dönemindeyiz. Hepimiz için mucizelerle, bereketle dolu değişim ve dönüşümlerin kolaylıkla gelmesi dileğiyle. Sevgiler, mutlu günler.